Çocuklar, öğretmenleriniz ve Öğretmenler Günü'nü kutladınız mı? Hadi biz de sizin adınıza bir kez daha kutluyoruz.
Kutlu olsun diyorum. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın yetişmesi tabii ki öğretmenlerimiz sayesinde olur. Öğretmenlerimiz tohum olarak bu aldıkları çocuklarımızı önce fideye, sonra fidana, daha sonra ağaca, sonrasında da ormana dönüşecek şekilde ama güzel bir ormana dönüşecek şekilde eğitiyorlar. Hepsi ülkemizin değişik yerlerinden, bölgelerinden, illerinden ilçemize, bu Eyüpkent'teki güzel okulumuza gelmiş. Görev kutsal anlayışıyla bu görevleri yerine getiriyorlar. Tabii bu ülkeye aidiyet, bu vatana aidiyet duyguları özellikle çocuklarımız bu yaştayken verilir. Bu aidiyet duygularını da ancak ve ancak sağlıklı bir şekilde öğretmenlerimiz sayesinde bunu aşılayabiliriz. Dolayısıyla öğretmenlerimiz bu anlamda kutsal bir görev de üstlenmişlerdir. Evet, 24 Kasım Öğretmenler Günü ama Öğretmenler Günü'nü bir güne sığdırmak da tabii ki doğru değildir. Her gün onlar içindir. Her gün onlara ne kadar hizmet etsek bizler yönetici olarak azdır. Ama tabii yılda da sembolik de olsa öğretmenlerin sorunlarının tartışıldığı, başarılarının paylaşıldığı, başarılı olanların ödüllendirildiği böyle bir güne de tabii ki ihtiyaç var. Ben tekrar Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Oğlum bu tarafa geçin.